Nakletmişler cezaevine. Cezası neyse çekecek. Senin için rahat olsun.
Benim sevgilim öldü. Çocuğum öldü. O katil her gün ölse benim yine de içim rahat etmez Güçlü.
Abi Rıza arayıp duruyor. Yurdal Bey sana ulaşamıyormuş.
O gece Sevinç'in orada ne yaptığını öğrendin mi?
Bakıyorum abi.
Bakma Güçlü. Bul.
Sen nereye gidiyorsun?
Babam ulaşamamış ya. Sözümü tutacak mıyım diye merak ediyordur.
Ne sözü?
Sevinç'in intikamı için babama boyun eğdim.
Karşılığında ne istiyor?
Onun istediği gibi bir veliaht olmamı.
Oo, aferin. Aferin, aferin. Ha, işte böyle ya. Acık soğudu mu yüreğin? Ha? Daha da soğuyacak. Sen böyle babanın yanında durdukça buz gibi soğuyacak yüreğin. Bana bak, bu şimdi Asımlar geldiği zaman onların ağzını yokla. Kanona yapı için emirlerle görüşüyorlarmış. O şirketi de almasınlar. Alırlarsa bizimle denk olacaklar. Girdiğimiz her ihale de başımıza bela olacaklar. Ben biliyorum. Tamam.
Asım Beyler geldiler efendim.
Gözünü seveyim. Al ağızlarından lafı. Ne düşünüyorlarmış öğren. Hadi. <laughs> Ya bildiği oyunda şaşırttın adamı.
Adam ne zaman kanala desem kaçırdı vuruşu. Demek ki iş garanti değil. Asım'ın da durumu sıkışık. Hemen alması zor şirketi.
O nereden çıktı şimdi?
Bu sene arabalar son model değil.
Vay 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 vay. Komiser Colombo mübarek.
Hı. Kim yetiştirdi?
Gülümser. Sağ olsun. Müştemilatta yetiştirdi bizi Güçlü'yle beraber.
Rıza. Yeterince takdir edememişiz Savaş'ın dadısını. Gülümser'in emekli ikramiyesini yatırın. Çalışıyormuş gibi maaşını almaya da devam etsin.
Tamam Yurdal.
Söyleyin. Nişan için eve gelsin, mutfaktakilerin de başında dursun.
Tamam efendim.
Sana bir söz verdim. Tutuyorum da. Zorlama beni. Kaç gün oldu daha?
Oğlum, ben sana hemen düğün yapalım demiyorum ki. İş bir yoluna girsin. İşler sandığından kötü. Çok zorluyorlar şirketi.
Finansal olarak bir sıkıntı yok. Benim bilmediğim ne var?
Para hareketleri birilerine dokunuyor. Onu çözmüş Ankara'dakiler. İşin ucunda sadece şirket yok. Kayyum var. Kaçakçılık var. Hapis var.
Sen de milletvekili dünürü olup kendine güvence peşindesin.
Ya oğlum takacağın bir yüzük er ya da geç ne fark eder? İntikam diyordun. Aldın. Ben o kıza göz açtırmayacağım cezaevinde. Sen hiç merak etme. Kim o arayan öyle şaşırdın?
Kimse.
Seninle görüşmem lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.